Talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand.
Hem ekranlara hem de sosyal medyaya damga vurmaya devam eden Yalı Çapkını'na Toprak Sağlam, Zerrin karakteriyle yeni bir soluk getirdi.
İşimi çok severek yapan biriyimdir. O yüzden de hani gelen olumlu olumsuz tepkiler beni tabii ki çok heyecanlandırıyor ve çok da mutlu ediyor. Genel olarak performansımla ilgili gelen tatlı güzel yorumlar da var ama Zerrin'e düşman olan ve onu <laughs> bıçaklamak isteyen bir kesim de var. O yüzden öyle Pelin'le takılıyoruz yani, bakalım nasıl olacak.
Ben Zerrin Yılmaz. Pelin'in annesiyim.
Pelin'in annesi Zerrin olarak yalıya ayak basan Toprak Sağlam rolü hakkında bilgi verdi.
Başından beri Zerrin kızına verilen sözlerin tutulmasını, onun bu kadar yıpratılmasının imkansız olduğunu düşündüğü için Londra'dan Türkiye'ye gelmiş. O yüzden şimdi verdiğiniz sözleri tutacaksınız, ben de bu düzeni değiştireceğim diye geldi. Ben çok keyif alıyorum oynarken. Yani benim zaten çok sevdiğim türde roller bunlar. O yüzden böyle projenin içinde olmak beni acayip heyecanlandırıyor. Daha bayağı da bir şeyler olacak.
Ya sen benim kızıma neler yaşatmışsın ya. Sen neler yapmışsın ona.
Zerrin kızını korumak için yaptığı şeylerle her ne kadar seyirciyi etkilese de sosyal medyada özellikle bazı fan kitlelerinin hedefi haline geldiğini de belirtti.
Tabii ki Seyran Ferit Çiler beni hiç sevmiyorlar. <laughs> Pelin'i de sevmedikleri gibi. Biz Buğçe'yle böyle <laughs> okuyoruz, teşekkürler diyoruz filan yani. Bunlar benim hiç beni yıpratan ya da beni üzen ya da kafamı taktığım şeyler hiçbir zaman olmadı. 13 yaşından beri çalışıyorum sektörde, 24. senem. O yüzden bunlar her zaman benim oyunculuğumu ne kadar iyi yaptığımı bana ispat eden, kanıtlayan şeyler oluyor.
Senelerce oyaladı benim kızımı. Gözünü boyadı. İleride bir gün evleneceklerine inandırdı.
Dizide kızını canlandıran Buğçe Buse Kahraman'la sosyal medya kullanıcılarının sık sık eleştiri oklarına maruz kalsa da Toprak Sağlam olumsuz yorumlardan motive olduğunu açıkladı.
Onların bu kadar içten yaşıyor olmaları diziyi de aslında çok tatlı. Ama işte böyle bir ikiye bölünme gibi bir şey oldu. Hani bir taraftan iyi ki geldiniz diyenler, bir taraftan ne zaman çıkacaksınız artık kızını da al git diyenler. Keyfim yerinde, açık söyleyeyim. Çok tatlı geliyor bana bunlar.
Ben her şeyi halledeceğim. Sen bana onu seviyorum, istiyorum dedin ya. Bitti.
Toprak Sağlam sezon finaliyle ilgili ser verip sır vermedi ancak Zerrin karakteriyle seyirciyi oldukça heyecanlı günler beklediğini duyurdu.
Aslında hiçbir fikrim yok. Çünkü gidişat ne gösterecek onu hepimiz göreceğiz. O yüzden de çok bir şey söyleyemiyorum açıkçası. Ama çok ses getireceğine inandığım bir gidişatta gidiyor benim karakterim. O yüzden de o nokta beni de en az seyirciler kadar heyecanlandırıyor açıkçası.